Merhaba arkadaşlar, Sosyete Sayfası kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, sizlere yenileri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Şimdi geçelim videomuza. Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan çiftinden harika görüntüler geldi. Çiftin bu görüntülerini videomda düzenleyip sizlere sunuyorum arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.